Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben Caner. Bugün sizlerle birlikte darkRiddle oynayacağız. Şurada çarkımız varmış. Hemen döndürelim. Bunu bazılarınız biliyordur eminim ki. üç yüz T L gelseydi çok şanslı olurduk. Değerli şeyler var. Burada bir şeyler. Anam ya. Şimdilik biz bir mağazaya bakalım. Neyse ona değil. Biz asıl ki oyunumuza başlayalım. Bu arada interneti kapayım. Şimdilik. Oo, buralar neresi? Dilan, ne yapıyorsun? Dilan bu ne kız? Wow, elimizde bu drone. Drone gidiyor. Daha önceden oynadım ama bu sefer hiç oynamadım. Dilan öğretimi atla dedi. Yüzümüz öğretimi göremeyeceğiz. Olsun. Dilan gel. Çık. Komşumuzun nereye gitti? Uuu, mahalle. Bakayım. Ha, doğru. Bunu biliyorum. Biliyorum. Hele bardak su almış. İçiyor yakır yakır. Mahalleye gezelim. Nine var. Bayan Agatha. Başka kim var? Arkadaşlar başka hangi oyun videoları gelsin? Lütfen yorumlara yazın. Acaba başka ee, aha. Hop. Bu ne? Plan. Bir plan var elimizde. Orada ne var? Orada kedi var. Burada kedi olduğunu ilk defa görüyorum herhalde. Çünkü gördüm mü hatırlamıyorum. Hop. Kedinin yanındayız. Şunu bir at. Hayır. Hayır. Ay. Şuradan. Neyse. Biz asıl ki komşumuza giderek başlayalım arkadaşlar. Dilan da orada. Hoppala. Bay mı?
Tamamdır. Şimdilik o kapının anahtarı. Komşu geliyor. Sen ne ara yakaladın? Hiç ses yok. Evet, bu arada sesi kapadım çünkü çok fazla ses geliyor. Bu yüzden benim sesim de duyulmuyor ya. Şu an benim sesim duyuluyor mu? Duyuluyor mu? Bir şey diyeceğim, duyacak mısınız? Duyanlar yorumlar yazsın. Komşunun fideyi nerede sakladı? Yok ya, boş ver. Biz şunu açacağız. Hop. Hop. Şunun şifresini biliyorum. Artık ezberledim. Bayağıdır oynuyorum. beş yüz on iki. Evet. Oo. Komşu. Kaç kaç kaç. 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 Geliyor. Mu? Evet geliyor. Koş. Tuzağa bırak. Hop. Az kalsın. Tuzağa biz yakalanıyorduk. Bakayım. Hop. Burada ne var? Dolaplarda bir şey yok. He, şu var. Bunu neden alamıyorum? Heh. Şunu da aldım. Şunu şuraya kırmak için aldım. Şunu şöyle şuraya kırayım. Buradan zıplasam çok zor. Aa, dondu. Evet, kurduğumuz tuzakla. Bu sayede hop bunu alırım. Ve buradan bir giysi geliyor. Ne giysisi? Yeni yıl kostümü. Ben bu kostümü hiç görmedim. Gidelim. Arkadaşlar saat bayağı erken bu arada. Ve erken diyorum, geç oldu. Yapmam lazım. Kısa. Video kısa olabilir. Şunu alayım. Ben gideyim. Ah, az kalsın sıkıyordu. Gidiyorum zıplaya zıplaya hoplaya hoplaya. Camdan mı direkt kapıdan? Biz Noel Baba'yız. Komşu da Noel Baba. Sonra biz şuraya şunu kapa. Heh. Allah, yakalanıyordum. Tamam, devam. Neden kapıyı açmadım? Komşu nerede? Onun yanına mı gidelim?
Orada kafe mafe var. Orada ne var? Öyle. Hop. Aa, gidemiyor. Bu taraflara gidilmiyor. Ben de şuradan üst kata çıkarım. Burada üst katta müzik vardı hatırlıyorsam. Evet. İlki buydu. Diğeri bu muydu? Yok. Burada bir kombinasyon mudur? Bir şey şey yapmamız gerek arkadaşlar. Ben tabii ki hemen yapmaya çalışıyorum. Şuydu. Ee, sonra bu muydu? Bence buydu. Evet buydu. Bu muydu arkadaşlar? Bu mu? Bu mu? Yorumlara yazın. Ben bu diyorum. Bu diyenler doğru bildi. Bu da zor herhalde. Bir şey açıldı. Aha. Burada bir kutumuz daha var. Freddy kombini. Yok. İstemem. Komşunun evine girelim. Sonuçta o videonun konusu o. Değil mi komşu? Komşuya gidip sarılacaktım da o çok vahşi. Yapacak bir şey yok. O da vahşi olmasaymış. Şuraya şunu koyalım. Şuradan gidelim. Buradan şunu alalım. Of, ha bunu, bunu yok, gümüş kart lazım. Ya da silah falan işte. Arkadaşlar başka hangi oyun videoları gelsin lütfen yorumlara yazın. Ben pek de bir şey bulamıyorum çünkü. Lütfen. Bu bunu açmıyor. Burası açık. Oo. Buradan gidelim. Burada bir, bir şey var mı? He? Dostum. Bu camı bununla kırsam, buradan çıksam, bu bana sıksa, sen sıkmasını düşünmedim aslında. Bana sıkınca sıksa dedim. Bakın komşu geliyor mu? Komşu! Onun üzerine atlayıp şunu alsam. Vay! Ça! Olmadı. Bir saniye. Şunu al. Ay komşu gelmiş. O, ödüm patladı oğlum. Sen ne arıyorsun burada? Yeniden doğuyoruz. En azından eşyalarımız gitmiyor, ona bakalım. Değil mi? Şimdilik yapacağım iki şey var. Bir.
Komşuya gitmek. Fide ne? Şuranın kapağını açmayalım. Hoppa. He, ben levyeyi almıştım değil mi? Şuradan. Bundan bunu açıyorum. Buradan bunu da alıyorum. <gasps> Evet, siyah turuncu. Pek siyah. Olsun. Şunu da şunun içine koyalım. Pek koyamadık ama. Komşu. Gelme. Komşu. Oo, çok güzel sıyırdım. Komşu o taraftan geldi. Ben gidiyorum. Kaçabilecek miydim? Böyle geldim. Komşu hala beni kovalıyor. Komşu dibimden değil. Koş. Koş. Böcük yardım et. İsmin neyse artık senin. Şu buraya gelir mi? Tabii gelir. Ah. Tamam. Tamam. Zıplayayım. Kaçayım. Allah. Komşu geliyor. Kaçamayacağım. Başka yere gitmeli. Ha. Gidelim. Ee, nasıl geçiyor arkadaşlar? Şuradan bir domates alalım. Elma alıp. Şunun kafası. Ah. Atamadım. Biz böyle her zaman bir tur atacaksak yani ne diyeyim. Hoppala. Hoppala. Tamamdır. Hop. Şunu alalım. Neredesin? Neredesin? Komşu. Komşu. Kaç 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 kaç. Buradan onu izleyebilir miyim? Yok. Kapıyı kapayım. Gelmez. O zaman sessizce neydi? Gümüş kart. Evet, sessizce daldık. O zaman dalmaya devam edelim. Sessizce beni görmeyecek. Evet, eminim beni görmeyecek. Anahtarını çaldım bile. Başka neyini çaldım? Evet. Hızlı gitmem lazım. Yoksa bir şey çalamam. Gördü. Gördü, anahtar düştü. Şuraya saklan. Tam. Beni görer mi? Gördü. Baştan geliyoruz.
Oo, buralara da gideriz. Hep bu tarafı göster. Farklı bir yer göstersin. Hadi, hadi. Devam etmek için tıkla, tıkla. Dondu. Tamam. Abla, Emil. Gücünü ve çevikliğini test et. Bu ne? Ha, bunu Mary. Mary bir şey yapıyordu. Onu öyle yapıyordu. Ha. Ah! Sen ne ara? Şuradan bir kaçayım. En iyisi. Oh! Az kalsın beni yakalıyordu. Neyse arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Caner Cihan altmış ayrıca Cihan altmış kanalına da abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.